Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı 7. Bölüm Sihir Bakanlığı. Harry ertesi sabah saat 5.30'da kalktı. Sanki birisi kulağının içine doğru haykırmış gibi aniden tamamen uyanmıştı. Disiplin duruşmasının düşüncesi beynini en minik zerrelerine kadar doldururken bir an hareketsiz kaldı. Sonra daha fazla dayanamayarak bir hamlede yataktan kalktı ve gözlüğünü taktı. Mrs. Weasley yeni yıkanıp ütülenmiş kot pantolonuyla tişörtünü yatağının ayak ucuna koymuştu. Harry onları sırtına geçirdi. Duvardaki boş tablo sinsi sinsi güldü. Ron yayılıp yatmıştı. Ağzı bir karış açık, mışıl mışıl uyuyordu. Harry odayı geçip sahanlığa çıkarken ve kapıyı yavaşça arkasından kapatırken o kıpırdamadı bile. Ron'u bir daha ne zaman göreceğini düşünmemeye ve belki de artık Hogwarts'ta sınıf arkadaşı olmayacaklarını aklına getirmemeye çalışan Harry, Kreacher'ın atalarının başlarının yanından sessizce geçerek merdivenlerden indi ve mutfağa gitti. Mutfak boştur diye düşünüyordu ama kapıya vardığında içeriden hafif bir uğultu çarptı kulağına. Kapıyı itip açtı. Mr. ve Mrs. Weasley, Sirius, Lupin ve Tonks sanki onu bekliyormuş gibi orada oturuyorlardı. Hepsi dışarı çıkacak gibi giyinmişlerdi. Sırtına mor bir kapiton sabahlık geçirmiş Mrs. Weasley hariç. O da Harry girer girmez ayağa fırladı. Asasını çekip telaşla ocağa doğru giderken "Kahvaltı" dedi. "Günaydın Harry" diye esnedi Tonks. Saçı bu sabah sarı ve kıvırcıktı. "İyi uyudun mu?" "Evet" dedi Harry. Tonks yeni bir esnemeyle sarsılarak "Ben bütün gece ayaktaydım" dedi. "Gel de otur." Bir iskemle çekti. Bu arada yanındakini de devirdi. "Ne istersin Harry?" diye seslendi Mrs. Weasley. "Yulaf lapası, kek, füme balık, pastırmalı yumurta, kızarmış ekmek." Sadece, sadece kızarmış ekmek, teşekkürler" dedi Harry. Lupin Harry'e baktı, sonra Tonks'a. "Scrimgeour hakkında ne diyordun?" diye sordu. "Aa, evet, yani biraz daha dikkatli olmamız gerek. Kingsley ile bana tuhaf tuhaf sorular soruyor." Harry konuşmaya katılması beklenmediği için adeta minnet duydu. İçi buruluyordu. Mrs. Weasley önüne iki parça marmelatlı kızarmış ekmek koydu. Harry yemeye çalıştı ama bunun halı çiğnemekten farkı yoktu. Mrs. Weasley öbür yanına oturup onun tişörtüyle uğraşmaya koyuldu. Etiketini içeri soktu, omuzundaki kırışıklıkları düzeltti. Keşke yapmasa diye düşündü Harry. "Ve Dumbledore'a yarın gece nöbet tutamayacağımı söylemem gerek. Çok ama çok <gasps> yorgunum" dedi Tonks. Yine çeneleri kopacakmış gibi esneyerek.
"Ben senin yerini alırım," dedi Mr. Weasley. "Ben iyiyim. Zaten bitirilecek bir raporum da var." Mr. Weasley'in sırtında büyücü cübbesi değil, ince çizgili bir pantolon ve eski bir havacı montu vardı. Tonks'tan Harry'e döndü. "Kendini nasıl hissediyorsun?" Harry omuzlarını silkti. "Yakında bitecek," dedi Mr. Weasley yüreklendirmek istercesine. "Birkaç saat içinde aklanırsın." Harry hiçbir şey söylemedi. "Duruşma benim katımda. Amelia Bones'un bürosunda. Sihirli Yasal Yaptırım Dairesi'nin başıdır. Seni o sorgulayacak." Tonks içtenlikle "Amelia Bones iyidir," dedi. "Adildir. Seni dinler." Harry başını evet anlamında salladı. Hala söyleyecek bir şey gelmiyordu aklına. Sirius birden "Sinirlerine hakim ol," dedi. "Kibar davran. Gerçeklerden şaşma." Harry yeniden başını salladı. Lupin yavaşça "Yasalar senin yanında," dedi. "Yaşlı küçük büyücülerin bile hayatlarını tehdit eden durumlarda büyü kullanmasına izin vardır." Çok soğuk bir şey Harry'nin ensesinden aşağı doğru kaydı. Önce birisi ona bir hayal bozan büyüsü yapıyor sandı. Sonra Mrs. Weasley'in ıslak bir tarakla saçının üzerinden işe giriştiğini fark etti. Mrs. Weasley başının tepesine sıkı sıkı bastırdı. Umutsuzca "Hiç düz durmaz mı?" diye sordu. Harry başını iki yana salladı. Mr. Weasley önce saatine sonra Harry'e baktı. "Sanırım artık gitmemiz gerek," dedi. "Biraz erken gerçi ama burada oyalanmaktansa bakanlıkta olsan daha iyi diyorum." "Tamam," dedi Harry düşünmeden. Kızarmış ekmeğini elinden bırakıp ayağa kalktı. "Merak etme Harry, bir şey olmayacak," dedi Tonks kolunu vurarak. "İyi şanslar," dedi Lupin. "Mesele çıkmayacak eminim." "Eğer çıkarsa da," dedi Sirius sert bir sesle, "senin adına Amelia Bones'la bizzat ilgilenirim." Harry zar zor gülümsedi. Mrs. Weasley ona sıkıca sarıldı. "Hepimiz arkandayız," dedi. "Tamam," dedi Harry. "Eh, sonra görüşürüz öyleyse." Mr. Weasley'in peşine takılıp merdivenlerden çıktı, holu geçti. Sirius'un annesinin perdelerin ardında uykusunda homurdandığını duyuyordu. Mr. Weasley kapının sürgüsünü açtı ve soğuk gri şafağa adım attılar. Hızlı hızlı merdivenden geçerken Harry, "Normalde işe yürüyerek gitmiyorsunuz değil mi?" diye sordu. "Hayır, genellikle cisimleniyorum," dedi Mr. Weasley. "Ama sen elbette bunu yapamazsın ve bence oraya kesinlikle sihirli olmayan bir şekilde gitmemiz en iyisi. Daha olumlu bir izlenim yaratır. Duruşmanın nedenini düşünecek olursak." Yürürken Mr. Weasley elini ceketinin cebinden çıkaramıyordu. Harry onun eliyle asasını sımsıkı kavradığını biliyordu. Bakımsız sokaklar neredeyse bomboştu ama berbat durumdaki küçük metro istasyonuna geldiklerinde erken saatte işe gidenlerle dolu olduğunu gördüler. Mr. Weasley kendini gündelik işlerini yapan Muggle'ların yakınında bulduğunda hep olduğu gibi coşkusunu saklamakta güçlük çekiyordu. Otomatik bilet makinelerine işaret ederek "Cidden inanılmaz," diye fısıldadı. "Harikulade yaratıcı." "Bozuklar," dedi Harry bir tabelayı işaret ederek. "Evet ama yine de," dedi Mr. Weasley onlara şefkatle gülümseyerek.
Biletlerini makine yerine mahmur görünen bir bekçiden aldılar. Bu işi Harry halletti. Çünkü Mr. Weasley Muggle parası işlerinde pek başarılı değildi ve 5 dakika sonra onları tıngır tıngır Londra'nın merkezine götürecek bir metro trenine biniyorlardı. Mr. Weasley pencerenin üstündeki metro haritasını endişeyle tekrar tekrar kontrol ediyordu. 4 durak daha var Harry. Şimdi 3 durak kaldı. 2 durak sonra tamam Harry. Londra'nın tam göbeğindeki bir istasyonda indiler. Elleri evrak çantalı, takım elbiseli erkekler ve tayyörlü kadınlardan oluşan bir dalgaya kapılıp trenden uzaklaştılar. Yürüyen merdivenden çıktılar. Bilet turnikesinden geçtiler. Mr. Weasley turnikenin biletine yatışına bayıldı ve iki yanında heybetli binalar uzanan trafiğin şimdiden yoğun olduğu bir caddeye çıktılar. "Neredeyiz?" diye sordu Mr. Weasley boş boş. Harry bir an Mr. Weasley'in sürekli haritaya bakmasına rağmen yanlış istasyonda indiklerini sandı ve kalbi durur gibi oldu. Ama Mr. Weasley bir dakika sonra "Aa evet, buradan Harry" dedi ve onun önüne düşüp bir yan yola saptı. "Kusura bakma" dedi ama hiç trenle gelmedim ve Muggle bakış açısından her şey çok farklı görünüyor. Aslında ben daha önce ziyaretçi girişini de hiç kullanmadım. Onlar yürümeye devam ettikçe binalar küçüldü. Daha az heybetli hale geldi. Sonunda birkaç tane eski püskü görünüşlü büronun, bir meyhanenin ve dolup taşmış bir çöp konteynerinin bulunduğu bir sokağa vardılar. Harry, Sihir Bakanlığı'nın daha çarpıcı bir yerde olacağını beklerdi. "İşte geldik," dedi Mr. Weasley neşeyle. Üzeri yazılarla bezeli bir duvarın önünde durup birkaç camı eksik, eski ve kırmızı bir telefon kulübesini işaret etti. "Önden buyur Harry." Telefon kulübesinin kapısını açtı. Harry neler olduğunu merak ederek içeri girdi. Mr. Weasley onun yanına sıkıştı ve kapıyı kapadı. Anca sığdılar. Harry'nin vücudu sanki serserinin teki yerinden koparmaya çalışmış gibi duvardan eğri büğrü sarkan telefon cihazına yapışmıştı. "Mr. Weasley, sanırım bu da bozuk," dedi Harry. "Hayır hayır, eminim iyi durumda," dedi Mr. Weasley ahizeyi başının üstünde tutup kadrana bakarak. "Hadi bakalım. 6." Numarayı çevirdi. 2, 4, 1, 4 daha ve 1, 2 daha. Kadran tıkır tıkır yerine dönerken telefon kulübesinin içinde sakin bir kadın sesi duyuldu. Ses Mr. Weasley'in elindeki ahizeden gelmiyordu. Hemen yanlarında görünmez bir kadın duruyormuş gibi yüksek ve netti. "Sihir Bakanlığı'na hoş geldiniz. Lütfen adınızı ve işinizi belirtin." Şey, dedi Mr. Weasley. Belli ki ahizeye doğru konuşup konuşmaması gerektiğini kestiremiyordu. Sonunda ağızlığı kulağına tutarak işin ortasını buldu. "Arthur Weasley, Muggle eşyalarının kötü kullanımı dairesinden bir disiplin duruşmasına katılmak üzere çağrılan Harry Potter'a eşlik ediyorum." Sakin kadın sesi, "Teşekkürler," dedi. "Ziyaretçi, lütfen rozeti alın ve cübbelerinizin önüne takın."
Bir çıtırtı ve bir tıkırtı duyuldu. Harry genellikle iade edilen bozuklukların görüldüğü madeni oluktan bir şeyin kaydığını gördü. Uzanıp aldı. Üzerinde Harry Potter disiplin duruşması yazan kare şeklinde gümüş bir rozetti bu. Harry rozeti tişörtünün önüne takarken kadın sesi yine konuştu. Bakanlık ziyaretçisi güvenlik masasında bir aramadan geçmek ve asanızı kayıt için sunmak zorundasınız. Güvenlik masası Artium'un öbür ucundadır. Telefon kulübesinin zemini sarsıldı. Yavaş yavaş toprağa gömülüyorlardı. Kulübenin camlarından kaldırım yükseliyormuş gibi görünürken Harry kaygıyla etrafına baktı. Sonunda üstlerine karanlık çöktü. Hiçbir şey göremiyordu. Telefon kulübesi toprağın içinde ilerlerken sadece yeknesek bir gıcırtı duyuluyordu. Harry'e aslında çok daha uzunmuş gibi gelen bir dakika kadar bir sürenin ardından altın bir ışık demeti ayaklarını aydınlattı. Sonra genişleyip vücudu boyunca yükseldi, yüzüne vurdu. Harry sulanmasınlar diye gözlerini kırpmak zorunda kaldı. Kadının sesi, "Sihir Bakanlığı, iyi günler diler," dedi. Telefon kulübesinin kapısı hızla açıldı. Mr. Weasley dışarı çıktı. Ağzı beş karış açılmış, Harry de onu izledi. Koyu renk ahşap döşemesi gıcır gıcır cilalanmış çok uzun ve görkemli bir salonun bir ucunda duruyorlardı. Parlak mavi tavana parıl parıl altın simgeler takılmıştı. Muazzam bir semavi ilan tahtası gibi hareket edip değişiyorlardı. İki tarafa uzanan parlak koyu renk ahşapla kaplı duvarın içlerine çok sayıda yaldızlı şömine yerleştirilmişti. Her birkaç saniyede bir soldaki şömineden hafif bir ıslık sesiyle bir cadı ya da büyücü çıkıyordu. Sağ tarafta ise gitmek isteyenler şöminelerin önünde kısa kuyruklar oluşturmuştu. Salonun ortasında bir fıskiye vardı. Daire şeklindeki havuzun ortasında gerçek boyutlarından büyük bir grup altın heykel duruyordu. En yüksek olanı asasını dosdoğru havaya uzatmış soylu görünüşlü bir büyücüydü. Güzel bir cadı, bir at adam, bir cin cüce ve bir ev cinni onun çevresinde toplanmışlardı. Son üçü hayran hayran cadıya ve büyücüye bakıyordu. İkisinin asalarının, at adamın okunun, cin cücenin şapkasını ve ev cininin iki kulağının ucunda parıldayan sular fışkırıyordu. Böylece cisimlenenlerin pop ve şak seslerine dökülen suyun şıpırtısı da karışıyor, çoğu sabahın erken saatlerine has asık suratlarla salonun öbür ucundaki altın kapılara doğru yürüyen yüzlerce cadı ile büyücünün ayak sesleri de bunlara ekleniyordu. "Buradan," dedi Mr. Weasley. Kimi düştü düşecek parşömen yığınları, kimi eski püskü evrak çantaları taşıyan, bazıları yürürken gelecek postasını okuyan bakanlık çalışanları arasından kendilerine yol bularak kalabalığa karıştılar. Fıskiyenin yanından geçerlerken Harry'nin gözüne havuzun dibinde parıldayan gümüş sıkılarla bronz kanatlar çarptı. Havuzun yanındaki küçük kararmış tabelada şöyle yazıyordu: Sihirli Kardeşler Fıskiyesi'nin tüm geliri St. Mungo Sihirsel Hastalıklar ve Sakatlıklar Hastanesi'ne bağışlanacaktır. Harry kendini çaresizce eğer Hogwarts'tan atılmazsam ben de 10 galyon koyacağım diye düşünürken buldu.
"Buradan Harry," dedi Mr. Weasley. Altın kapılara giden bakanlık çalışanları selinden ayrıldılar. Soldaki bir masada güvenlik yazılı bir tabelanın altında oturan kötü tıraşlı, parlak mavi cübbeli büyücü onlara yaklaşırken başını kaldırıp baktı ve gelecek pastasını elinden bıraktı. Mr. Weasley eliyle Harry'i işaret ederek "Bir ziyaretçiye eşlik ediyorum," dedi. "Buraya gelin," dedi büyücü bezgin bir sesle. Harry ona yaklaştı. Büyücü bir araba anteni kadar ince ve esnek olan uzun, altın bir çubuğu Harry'nin önünde ve arkasında gezdirdi. Sonra "Asa" diye homurdandı. Altın aleti bırakıp elini uzatarak. Harry asasını çıkardı. Büyücü onu tek kefeli bir terazi benzeri garip pirinç bir cihaza bıraktı. Cihaz titreşmeye başladı. Kaidesindeki bir yarıktan dar bir parşömen şeridi hızla çıktı. Büyücü onu kopardı ve üzerinde yazılanları okudu. 11 inç anka telekli. 4 yıldır kullanılıyor. Doğru mu? Evet, dedi Harry tedirgin tedirgin. Bu bende kalsın, dedi büyücü, parşömen şeridine ucu sivri küçük pirinç bir çubuğu takarak. Sen de bunu geri alıyorsun, diye ekledi. Asasını Harry'e doğru itti. Teşekkür ederim. Bir dakika, dedi büyücü ağır ağır. Gözleri Harry'nin göğsündeki gümüş ziyaretçi rozetinden hızla alnına kaymıştı. Mr. Weasley kararlı bir edayla "Teşekkürler Eric," dedi ve Harry'i omzundan tuttuğu gibi masadan uzaklaştırdı. Altın kapıdan geçen cadılarla büyücüler seline yeniden daldılar. Kalabalık tarafından biraz itilip kakılan Harry, kapıdan içerideki daha küçük salona geçen Mr. Weasley'i izledi. Burada dövme altından parmaklıkların arasından en azından 20 asansör vardı. Harry ile Mr. Weasley bunlardan birinin önündeki kalabalığa katıldılar. Yakınlarında elindeki büyük mukavva kutudan hışırtılı sesler çıkan koca sakallı bir büyücü duruyordu. Büyücü Mr. Weasley'e başını sallayarak "İyi misin Arthur?" dedi. Mr. Weasley kutuya bakarak "Orada ne var öyle Bob?" diye sordu. Büyücü ciddi bir sesle "Emin değiliz," dedi. "Ağzından alevler çıkana kadar bataklık standartlarında bir tavuk sanıyorduk. Bana deneysel üretme yasağının ciddi bir ihlali gibi geliyor." Asansör büyük bir gürültü ve patırtıyla önlerine indi. Altın parmaklıklar arkaya kaydı. Harry ile Mr. Weasley kalabalığın geri kalanıyla birlikte bindiler. Harry arka duvara sıkışıp kımıldayamaz hale gelmişti. Bazı cadılarla büyücüler ona tuhaf tuhaf bakıyordu. Kimseyle göz göze gelmemek için bakışlarını ayaklarına dikti. Bir yandan da perçemini düzeltiyordu. Parmaklıklar kayarak tangırtıyla kapandı ve asansör zincirlerini takırdayarak yükselmeye başladı. O sırada Harry'nin telefon kulübesinde duyduğu sakin kadın sesi bir kez daha asansörde çınladı. 7. kat. Sihirli Oyunlar ve Sporlar Dairesi. Britanya ve İrlanda Quidditch Ligi Karargahı.
Resmi Tüküren Birliği Kulübü ve saçma sapan patentler bürosu buradadır. Asansör kapıları açıldı. Çeşitli Quidditch takımları posterlerinin duvarlara eğri büğrü asılmış olduğu tertipsiz görünüşlü bir koridor Harry'nin gözüne çarptı. Asansördeki büyücülerden bir kucak dolusu süpürge taşıyanı zorlukla kendini kurtarıp çıktı ve koridorun ucunda gözden kayboldu. Kapılar kapandı. Asansör bir kez daha sarsılarak yükselmeye başladı ve kadının sesi yine anonsa başladı. 6. kat, Sihirli Ulaşım Dairesi, Uçuş Şebekesi Merciği, Süpürge Denetim İdaresi, Anahtar Bürosu ve Cisimlenme Sınav Merkezi buradadır. Asansör kapıları bir kez daha açıldı. 4-5 cadıyla büyücü dışarı çıktı. Aynı anda birkaç kağıt uçak içeri süzüldü. Onlar başının üstünde tembel tembel kanat çırparken Harry başını kaldırıp baktı. Eflatun renkteydiler. Kanatlarının kenarlarında Sihir Bakanlığı damgasını görebiliyordu. Mr. Weasley, "Bölümler arası notlar sadece," diye mırıldandı. "Daha önce baykuş kullanıyorduk ama inanılmaz bir kargaşa yaratıyorlardı. Masaların üstü baykuş pisliği doluyordu." Asansör tangırdayarak yukarı doğru çıkarken notlar da tavanda sallanan lambanın çevresinde kanat çırpıyordu. 5. kat Uluslararası Sihirsel İşbirliği Dairesi, Uluslararası Sihirsel Ticaret Standartları Kurulu, Uluslararası Sihirsel Hukuk Bürosu ve Uluslararası Büyücüler Konfederasyonu Britanya Kürsüsü buradadır. Kapılar açılınca birkaç cadı ve büyücüyle birlikte notlardan iki tanesi ok gibi dışarı çıktı. Ama birkaç not da aynı hızla içeri daldı. Lambanın ışığı onlar çevresinde uçuşurken yanıp sönmeye başladı. 4. kat, Sihirli Yaratıkların Düzenlenmesi ve Denetimi Dairesi, Canavar, Varlık ve Ruh Bölümleri, Cincice İrtibat Bürosu ve Zararlılar Danışma Bürosu buradadır. Ateş püsküren tavuğu taşıyan büyücü "Pardon" dedi ve peşindeki küçük bir not sürüsüyle asansörü terk etti. Kapılar yeniden tangırdayarak kapandı. 3. kat, Sihirli Kazanlar ve Felaketler Dairesi, Büyü Kazanlarını Düzenleme Ekibi, Unutturucu Karargahı ve Muggle'ları İkna Edici Mazeretler Komitesi buradadır. Bu katta ucu yerlerde sürünen son derece uzun bir parşömeni okuyan bir cadı, Mr. Weasley ve Harry hariç herkes indi. Asansör yeniden sarsılarak yükselirken geri kalan notlar lambanın etrafında süzülmeyi sürdürdü. Sonra kapılar açıldı ve ses duyuruda bulundu. 2. kat, Sihirli Yasal Yaptırım Dairesi, Sihrin Uygunsuz Kullanımı Bürosu, Seherbaz Karargahı ve Büyücü Şura İdari Hizmetleri buradadır. "İşte bizim kat Harry," dedi Mr. Weasley. Asansörden çıkıp cadının arkasından iki tarafından kapıları uzanan koridorda ilerlediler. "Benim bürom katın öbür tarafında." Mr. Weasley dedi Harry güneş ışığının içeri girdiği bir pencerenin yanından geçerken. "Hala yer altında değil miyiz?" "Evet öyle," dedi Mr. Weasley. "Bunlar büyülü pencereler. Sihirsel bakım her gün havanın nasıl olacağını tayin eder. Geçen sefer zam peşindelerken 2 ay kasırgada kalmıştık. Hemen şuraya dönünce Harry."
Bir köşeyi döndüler. Çift kanatlı ağır bir meşe kapıdan geçtiler ve bölmelere ayrılmış konuşmalar ve kahkahaların yankılandığı kalabalık açık alana geldiler. Notlar bölmelere minyatür roketler gibi hızla girip çıkıyordu. En yakındaki eğri tabelada Serbaz Karargahı yazılıydı. Buranın önünden geçerken Harry çaktırmadan kapılardan içeri baktı. Serbazların bölmelerinin duvarda aranan büyücülerin resimlerinden tutun da ailelerin fotoğraflarına, en sevdikleri Quidditch takımlarının posterlerine ve gelecek postasından kesilmiş yazılara varana kadar her şeyle kaplanmıştı. Kırmızı cübbeli, at kuyruğu Bill'inkinden de uzun bir adam çizmelerini masasına koyup oturmuş, tüy kalemine bir rapor dikte ediyordu. Biraz ileride bir gözünün üzerinde göz bağı olan bir cadı, bölme duvarının önünden Kingsley Shackleboult'la konuşuyordu. Onlar yaklaşınca Kingsley kayıtsızca "Günaydın Weasley," dedi. "Sana bir şey söylemek istiyorum. Bir saniyen var mı?" "Gerçekten bir saniye ise olur," dedi Mr. Weasley. "Biraz acelem var da." Sanki birbirlerini pek az tanıyorlarmış gibi konuşuyorlardı ve Harry Kingsley'e merhaba demek için ağzını açınca Mr. Weasley ayağına bastı. Kingsley'in peşinden sıra boyunca yürüyüp en sondaki bölmeye gittiler. Harry ufak bir şok geçirdi. Sirius'un yüzü her taraftan ona göz kırpıyordu. Gazete küpürleri ve eski fotoğraflar, hatta Sirius'un Potter'ların düğününde sadıç olan bir fotoğrafı duvarları süslüyordu. Sirius'suz tek yer üzerindeki küçük kırmızı toplu iğnenin mücevher gibi parıldadığı bir dünya haritasıydı. Kingsley, Mr. Weasley'nin eline bir parşömen tamarı tutuşturarak "Al bakalım," dedi ters ters. "Son 12 ayda görülmüş uçan Muggle taşıtları hakkında mümkün olduğunca çok bilgiye ihtiyacım var. Black'in hala eski motosikletini kullanıyor olacağı yolunda bilgiler edindik." Kingsley, Harry'e abartıyla göz kırparak fısıltıyla ekledi. "Ona dergiyi ver, ilginç bulabilir." Sonra da normal bir ses tonuyla "Fazla da gecikme Weasley," dedi. "Hararetli silahlar raporundaki gecikme soruşturmamızı bir ay engellemişti." Mr. Weasley sakin sakin, "Eğer raporumu okumuş olsaydın terimi ateşli silahlar olduğunu bilirdin," dedi. "Ve korkarım motosikletler konusunda bilgi için de beklemen gerekecek. Şu anda son derece meşgulüz." Sesini alçaltarak "Saat 7'den önce kaçabilirsen Molly köfte yapıyor," dedi. Harry eliyle gel işareti yaparak onu Kingsley'nin bölmesinden çıkardı. İkinci bir meşe kapı dizisinden başka bir geçide gittiler. Sola döndüler, başka bir koridor boyunca yürüdüler. Sağa dönerek loş, ışıklı ve kesinlikle bakımsız bir koridora girdiler. Sonunda bir çıkmaza geldiler. Solda aralık duran bir kapının arkasında bir süpürge dolabı görünüyordu. Sağdaki bir kapının üstündeki donuk pirinç plakada ise Muggle eşyalarının kötüye kullanımı yazılıydı. Mr. Weasley'nin kirpas içindeki bürosu süpürge dolabından birazcık daha küçük görünüyordu.
İçeri iki masa sıkıştırılmıştı. Duvarlara dizili ve tepelerinde düştü düşecek dosya yığınları olan ağzına kadar dolu dosya dolapları yüzünden odada neredeyse adım atacak yer yoktu. Geriye kalan azıcık duvar Mr. Weasley'nin takıntılarının kanıtıydı. Aralarında demonte edilmiş bir motorunki de bulunan birkaç araba posteri, Muggle çocuk kitaplarından kesilmişe benzeyen iki posta kutusu çizimi ve bir prizin nasıl takılacağını gösteren bir şema. Mr. Weasley'nin ağzına kadar dolu gelen evrak tepsisinin tepesinde avutulmaz biçimde hıçkıran eski bir tost makinesi de duruyor, iki tane boş deri eldiven parmaklarını çeviriyordu. Weasley ailesinin bir fotoğrafı gelen evrak tepsisinin yanında duruyordu. Harry, Percy'nin fotoğraftan çıkıp gitmiş gibi göründüğünü fark etti. Mr. Weasley özür dilercesine "Penceremiz yok" dedi. Bir yandan da havacı montunu çıkarmış koltuğunun arkasına asıyordu. "İstedik ama bizim bir pencereye ihtiyacımız olmadığını düşünüyorlar besbelli. Otur Harry. Parkinson gelmiş anlaşılan." Mr. Weasley, Kingsley Shackleboult'un ona verdiği parşömen tomarını karıştırırken Harry de Parkinson'ın masasının arkasındaki koltuğa sıkıştı. Mr. Weasley sırıtarak <laughs> "Ah" dedi. Evrak odasından Dırdırcı adlı bir dergi çıkararak. <laughs> "Evet." Sayfalarını karıştırdı. "Evet haklı. Sirius'un bunu çok komik bulacağından eminim. Aman aman, bu da ne şimdi?" O sırada açık kapıdan içeri hızla bir not süzülmüştü. Hıçkıran tost makinesinin üstüne konmak için çırpınıyordu. Mr. Weasley onu açıp yüksek sesle okudu. Bethnal Green'den üçüncü bir kusan umumi tuvalet istihbaratı alındı. Lütfen derhal araştırın. Bu iş gittikçe gülünç bir hal almaya başladı. Kusan tuvalet mi? Muggle karşıtı eşek şakacıları dedi Mr. Weasley kaşlarını çatarak. İki tane de geçen hafta vardı. Biri Wimbledon'da, biri Elephant and Castle'da. Muggle'lar sifonu çekiyor ve her şey ortadan kaybolunca gerisini tahmin edebilirsin. Zavallıcıklar şeyleri kaçırıp duruyor. Susmukçuları diyorlar sanırım. Bilirsin işte şu boruları falan tamir edenler. Muslukçu mu? Heh, onlar işte, ama bu elbette sadece bir şaşırtmacıdan ibaret. Elimden gelen tek şey yapanı buluruz diye ümit etmek. Onları sihirbazlar mı yakalayacak? Yo hayır, sihirbazlar için çok küçük bir iş bu. Sıradan sihirli yasal yaptırım dairesiyle. Ah Harry, bu Parkinson. Kambur duruşlu, tiftik tiftik beyaz saçlı ve çekingen görünüşlü ihtiyar bir büyücü az önce soluk soluğa odaya girmişti. Ah Arthur dedi umutsuzca Harry'e bakmadan. Çok şükür. Ne yapacağımı bilemedim. Seni beklesem beklemesem mi? Evine bir baykuş gönderdim ama belli ki sana yetişmemiş. 10 dakika önce acil bir mesaj geldi. Kusan tuvaleti biliyorum dedi Mr. Weasley. Hayır hayır, tuvalet değil. Potter denen çocuğun duruşması. Zamanını ve yerini değiştirdiler. Şimdi 8'de başlıyor ve aşağıda eski 10 numaralı mahkeme salonunda. Aşağıda eski Ama bana demişler ki Merlin'in sakalı. Mr. Weasley saatine baktı. Bir feryat kopardı ve yerinden fırladı. "Çabuk Harry, 5 dakika önce orada olmalıydık." Mr. Weasley peşinden Harry ile koşa koşa bürodan çıkarken Parkinson onlara yol vermek için dosya dolaplarına yapıştı. "Niye zamanı değiştirmişler?" dedi Harry soluk soluğa. Serbaz bölmelerin önünden hızla geçerken insanlar başlarını çıkarmış onlara bakıyordu. Harry sanki içinde ne var ne yoksa hepsini geride Parkinson'ın masasında unutmuş gibi bir hisse kapıldı. "En ufak bir fikrim yok. Çok şükür ki erken geldik. Eğer kaçırsaydım felaket olurdu." Mr. Weasley asansörlerin yanında kayarak durdu ve sabırsızca aşağı düğmesine bastı. "Ama hadi!" Asansör takırdayarak göründü. Hemen içeri daldılar. Asansörün her duruşunda Mr. Weasley öfkeyle lanet okuyarak 9 numaraya düğmesine basıp duruyordu. "Bu mahkeme salonları yıllardır kullanılmıyor," dedi öfkeyle. "Niye orada yapıyorlar bilmem. Ancak yok, olamaz." Üstünden dumanlar tüten bir kadehi taşıyan tombul bir cadı ve o anda asansöre girince Mr. Weasley ne demek istediğini açıklamaktan vazgeçti. "Arthurium," dedi sakin kadın sesi. Altın parmaklıklar kayarak açıldı. Fıskiyedeki altın heykeller uzaktan Harry'nin gözüne çarptı. Tombul cadı dışarı çıktı. Yüzü pek yaslı, soluk tenli bir büyücü içeri girdi. Asansör inmeye başlarken mezardan gelir gibi bir sesle "Günaydın Arthur," dedi. "Seni buralarda pek görmüyoruz." "Acil bir iş Bode," dedi Mr. Weasley. Topukları üzerinde sallanıyor ve endişeli endişeli Harry'e bakıyordu. "Ah evet," dedi Bode, gözlerini kırpmaksızın Harry'yi inceledi. "Elbette." Harry pek bir şey hissedecek durumda olmasa da Bode'un üstünden ayrılmayan bakışı onu rahatsız etmişti. "Esrar Dairesi," dedi sakin kadın sesi. Başka bir şey söylemedi. Asansör kapıları tangırdayarak açılırken Mr. Weasley "Çabuk ol Harry," dedi. Yukarıdakilerden hayli farklı bir koridorda hızla ilerlediler. Duvarlar çıplaktı, pencere yoktu. Koridorun en ucundaki sade siyah kapı dışında kapı da yoktu. Harry buraya geleceklerini sandı ama Mr. Weasley onu kolundan yakaladığı gibi soldaki bir açıklığa, oradan da birkaç basamaklı merdivene sürükledi. "Buradan aşağı, aşağı," diye soludu Mr. Weasley, basamakları ikişer ikişer inerek. "Asansör bile buraya kadar inmiyor. Neden burada yapıyorlar? Hiç." Merdivenin altına vardılar. Snape'in Hogwarts'taki zindanına giden koridora çok benzeyen kaba taşlı duvarları, mesnetler içinde meşaleleri olan bir başka koridordan koştular. Bu defa demir sürüngenleri ve anahtar delikleri olan ağır tahta kapıların önünden geçtiler. 10 numaralı mahkeme salonu sanırım, neredeyse, evet. Mr. Weasley muazzam bir demir kilidi olan kirli ve koyu renk bir kapının önünde sendeleyerek durdu ve duvara yaslanarak göğsünü tuttu. "Hadi git," dedi soluk soluğa. Baş parmağıyla kapıyı işaret etti. "Gir şuraya." Siz benimle gelmiyor. Hayır, hayır, girmeme izin yok. İyi şanslar. Harry'nin kalbi Adem elmasında trompet çalıyordu. Güçlükle yutkundu. Ağır demir kapı kolunu çevirdi ve mahkeme salonuna girdi.